Film yapımında bir çekim programı hazırlamak, genelde böyle hani sayılarla, saatlerle dolu, biraz soğuk bir iş gibi görülür, değil mi? Mekanlar, ekipmanlar, listeler.
Evet, tamamen lojistik bir bulmaca gibi algılanıyor çoğu zaman.
Ama işte bugün biz bu işin aslında ne kadar insani bir tarafı olduğunu, yani empatiyi, hani kendini başkasının yerine koymayı merkeze almanın bir prodüksiyonu nasıl baştan yaratabileceğini konuşacağız.
Çok doğru çünkü iyi düşünülmüş, insanı anlayan bir program o kağıt üzerindeki planı bir sihirli değneğe dönüştürebilir resmen.
Sadece bir zaman çizelgesi değil yani, sette çalışan herkesin ama herkesin enerjisini, motivasyonunu, hatta o en kıymetli şey olan yaratıcılığını doğrudan etkiliyor. Filmin kalbi gibi bir şey aslında.
Kesinlikle. O program ekibin ruh halini belirliyor. Empatiyle kurulmuş bir program ekibi bir arada tutmakla kalmıyor. Onları gerçekten kenetliyor. Daha iyi iş çıkarmaları için ortam yaratıyor. O pozitif havayı sağlıyor gün boyunca.
Peki, tamam, empati diyoruz ama bunu nasıl yapacağız? Yani çekim programına nasıl yedireceğiz bu soyut kavramı? Belki de ilk adım sahnelerin zorluklarını dengelemek olabilir mi?
Tam üstüne bastınız. İlk yapılacak şeylerden biri bu.
Çünkü kimse sürekli yokuş yukarı koşmak istemez. Düşünsenize, bir gün boyunca nefes almadan hem beyni hem bedeni yoran sahneler, ağır bir dram sahnesi, sonra hop tehlikeli bir aksiyon, ardından da upuzun teknik bir monolog.
Mümkün değil zaten. Yani sürdürülebilir değil. Sadece oyuncu için değil, bütün ekip için geçerli bu. Kameraman, ışıkçı, sesçi, sanat yönetmeni, herkes tükenir.
Evet, tükenmişlik sendromu kaçınılmaz olur herhalde.
İşte burada tecrübeli bir programcının farkı ortaya çıkıyor. Senaryoyu okurken o ruh emici sahneleri belirlemek lazım önce. Bunlar sadece duygusal olarak ağır sahneler olmak zorunda değil.
Hmm, teknik zorluklar da olabilir yani.
Tabii, karmaşık özel efektler, kalabalık figürasyon gerektiren sahneler, çok uzun makyaj veya kostüm hazırlığı isteyenler, bunların hepsi o kategoriye girebilir.
Anladım.
Profesyonel yaklaşım ne? Bu zorlu blokları alıp aralarına daha hafif, daha akıcı, belki biraz esprili ya da teknik olarak daha basit, hani ekibe bir oh be dedirtecek, hızlı bir başarı hissi verecek sahneler serpiştirmek.
Hmm, mesela?
Mesela çok gergin bir tartışma sahnesinden sonra karakterlerin sadece yolda yürüdüğü kısa bir dış çekim veya basit bir telefon konuşması. Bu sadece fiziksel mola değil, psikolojik bir rahatlama da sağlıyor.
Başarı hissi de veriyor dediğiniz gibi. Tamam, zoru atlattık hissi.
Tam olarak öyle. Ve bu bir sonraki zorlu sahneye daha enerjik girmelerini sağlıyor. Gün sonuna kalan zor sahneler için de aynı mantık işliyor. Mümkünse o en yıpratıcı sahneyi öğle yemeğinden hemen önceye koymak psikolojik olarak büyük fark yaratır.
Yemek molasına günün en zoru bitti rahatlığıyla girmek yani.
Evet, Bir de o zor sahne uzarsa bile sonrasında daha kolay sahneler olduğu için programda esneklik payınız olur. Panik olmazsanız baskı azalır.
Bu denge ve öngörü meselesine The Revenant yani Diriliş filmi iyi bir örnek sanıyorum. iki bin on beş yapımıydı.
Evet, evet, o çekimler efsanedir.
Iñárritu'nun sadece doğal ışık kullanma kararı, bir de çekimlerin yapıldığı yerlerdeki hani Kanada ve Arjantin'deki o acımasız hava koşulları, programlama orada ölüm kalım meselesi olmuş adeta.
Doğru.
Özellikle o karlı, zorlu dış mekan sahnelerini kış bastırmadan, gün ışığı iyice kısalmadan çekmek zorundaydılar. Programın başına almışlar.
Mecburen, çünkü o riskli, havaya bağımlı çekimleri sona bıraksalardı, en ufak bir aksilik, bir fırtına, bir ulaşım sorunu.
Tüm prodüksiyonu durdurabilirdi, bütçe patlar, film belki de hiç bitmeyebilirdi. Tam bir hayatta kalma stratejisi yani programlama orada.
Çok iyi bir örnek. Bir de işin oyuncu performansı boyutu var. Özellikle zorlu, hani karakterin dönüm noktası olan bir sahneyi günün ilk işi olarak planlamak.
Oyuncuya faydası mı oluyor?
Hem de nasıl? Oyuncuya sadece ezber için değil, o sahnenin gerektirdiği duygusal, zihinsel hazırlık için bütün bir gece veriyorsunuz aslında.
Hmm, hazırlanma süresi.
Tabii. Kafasında evirip çeviriyor, karakterin motivasyonunu düşünüyor, belki yönetmenle tekrar konuşuyor. Bu ekstra hazırlık, sabah kamera çalışmaya başladığında genelde çok daha derin, çok daha etkileyici bir performansa dönüşüyor.
Zihin tazeyken en zorunu atlatmak gibi bir şey.
Aynen. Bir de o özgüveni veriyor oyuncuya günün geri kalanı için, en zorunu hallettim diyor.
Empatinin bir diğer önemli yansıması da sanırım yönetmenle kurulan ilişkide ortaya çıkıyor. Çünkü program en nihayetinde yönetmenin vizyonunu gerçekleştirmesi için bir araç, bir yol haritası.
Kesinlikle öyle.
Ve biliyoruz ki her yönetmenin çalışma şekli farklı. Kimi vardır ilk günden ekibi böyle yüksek tempoya sokmak ister. Teknik olarak zor ama belki duygusal olarak daha hafif bir sahneyle başlar. Hani bir hadi bakalım demek için.
Evet, o ritmi hemen yakalamak ister bazıları, ekibi hemen havaya sokmak.
Bazıları da tam tersi, daha yavaş, daha sakin bir başlangıç yapar. Ekip ısınsın, ortama alışsın ister.
İşte programcının ustalığı burada devreye giriyor. Yönetmenin bu kişisel tarzını, enerjisini, önceliklerini, hatta belki endişelerini bile okuyabilmek ve programı ona göre esnetebilmek.
Wes Anderson gibi mesela, o detaycılığıyla meşhur yönetmenler.
Ha, tam da o. Wes Anderson'la çalışıyorsanız programınızda o titizliği yansıtmalı. Her detayı, her hazırlık süresini hesaba katmalı. Sanat departmanı, kostüm, kamera. Ama aynı zamanda onun o anlık yaratıcı patlamalarına, sette yapabileceği değişikliklere de yer bırakmalı.
İnce bir ayar bu. Saat mekanizması kurar gibi.
Yönetmen-oyuncu ilişkisinde ilginç bir taktik daha var. Üç perde kuralı hilesi deniyor. Biraz tersine mühendislik gibi ama.
Evet, eski bir tekniktir o.
Filmin ortasını, yani ikinci perdeyi çekmeden önce başını, birinci perde, sonra da sonunu, üçüncü perdeyi çekmek. Biraz kafa karıştırıcı sanki. Oyuncunun ritmini bozmaz mı bu?
İlk başta öyle düşündürüyor insanı. Ama aslında altında oyuncuya yönelik müthiş bir empati var. Oyuncu, karakterin yolculuğunu çizgisel değil de başlangıç ve bitiş noktalarını görerek yaşıyor.
Yani nasıl?
Şöyle düşünün, oyuncu önce karakterin en baştaki halini, diyelim masumiyetini oynuyor, perde bir. Sonra hemen ardından karakterin her şeyi yaşadıktan sonra geldiği son noktayı, yorgunluğunu, bilgeliğini, dönüşümünü oynuyor, perde üç.
İki ucu görüyor yani.
Evet, bu iki ucu deneyimledikten sonra o aradaki yolculuğu, yani ikinci perdedeki o büyük değişimi çok daha bilinçli, neden-sonuç ilişkisini kurarak oynayabiliyor. Çok daha inandırıcı oluyor.
The Dark Knight, Kara Şövalye filmi mesela, iki bin sekiz yapımı. Batman'in en baştaki haliyle en sondaki halini bilmek, Joker'in yarattığı o kaosun Batman'i nasıl dönüştürdüğünü ikinci perde daha iyi anlamamızı sağlayabilir mi?
İşte tam olarak bu. Başlangıcı ve sonu bilmek, aradaki o kaotik dönüşümün derinliğini ve ağırlığını artırıyor. Oyuncunun o dönüşümü oynamasını kolaylaştırıyor.
Programlamada empatinin belki de en stratejik kullanımı riskleri öne almak, yani front loading.
Evet, bu çok kritik.
Yani prodüksiyondaki en belirsiz, en riskli şeyleri mümkün olduğunca başa koymak.
Ne gibi mesela?
Havaya çok bağımlı dış çekimler, büyük patlama sahneleri, karmaşık dublör işleri, hayvanlarla çekimler, hatta belki çok yoğun bir oyuncunun kilit sahneleri.
Kesinlikle. Bunları erkenden çekip bitirmek sadece mantıklı değil, aynı zamanda çok empatik bir yaklaşım. Çünkü ekibin omuzlarındaki o ya ters giderse ya yetişmezse yükünü alıyor, belirsizliği azaltıyor.
Stresi azaltıyor yani.
Muazzam azaltıyor ve pratik faydası çok büyük. Riskli bir işi başta yapıp bir aksilikle karşılaştığınızda, mesela o büyük savaş sahnesi günü fırtına çıktı diyelim.
Eyvah!
Panik yapmak yerine hala zamanınız ve seçenekleriniz oluyor. Programı ayarlarsınız, ertelersiniz, başka sahne çekersiniz, bir B planınız olur. Ama aynı riskli işi sona bırakırsanız ve orada sorun çıkarsa?
İşte o zaman felaket.
O zaman tam bir kriz. Teslim tarihi kapıda, bütçe bitmiş, ekip yorgun, çözüm için ne zaman ne kaynak var, sonuç, genelde kaliteden ödün vermek, hikayede istemediğiniz değişiklikler yapmak, ekstra maliyetler, kaos yani.
Riski erken yönetmek aslında sonraya nefes alacak alan bırakmak.
Tam olarak bu.
Furious yedi, yani Hızlı ve Öfkeli yedi iki bin on beş filminin durumu da bu risk yönetiminin ne kadar önemli olduğunu gösteren acı bir örnek oldu tabii.
Evet, maalesef.
Paul Walker'ın çekimler bitmeden hayatını kaybetmesi büyük bir trajediydi ama filmin o kritik açılış ve özellikle final sahnelerinin çoğu önceden çekilmiş.
Bu çok önemliydi o durumda.
Bu sayede yapımcılar Walker'ın karakteri için hem saygılı hem de hikayeye uygun bir veda yaratabildiler. Eğer o sahneler sona kalsaydı filmi toparlamak neredeyse imkansız olabilirdi.
Kesinlikle. Beklenmedik durumlara karşı esnek olmanın, en kötü senaryoyu bile düşünerek plan yapmanın önemini gösterdi o olay.
Riskler bir yana, bir de işin en temelinde yatan bir konu var. Ekibin sağlığı, morali, ihtiyaçları. Bu da doğrudan empatiyle ilgili.
Olmazsa olmazı. Sonuçta filmleri insanlar yapıyor, robotlar değil.
Çok doğru söylediniz. O setteki yaratıcı enerji, mesai saatinden çok daha kıymetli ama bir o kadar da narin. Kimse haftanın yedi günü günde on iki on dört saat aynı verimle, aynı dikkatle çalışamaz. Bu mümkün değil.
İnsan doğasına aykırı.
Programı yapanların, o programı uygulayacak insanların sınırları olduğunu unutmaması lazım. Mümkünse beş, hadi bilemedin altı günlük çalışma haftaları, insanlara dinlenmek, şarj olmak, nefes almak için zaman tanımak, bu bir lüks değil.
Zorunluluk. Çünkü tükenmiş bir ekipten iyi iş bekleyemezsiniz. Verimsizlik ve hata kaçınılmaz olur.
Sadece dinlenmek de değil galiba, moral motivasyon meselesi de var.
Elbette. Programın içine böyle küçük kilometre taşları, moral yükselticiler serpiştirmek çok fark yaratır. Ne demek bu? Mesela çok zor bir teknik kurulum bitti, ilk çekim başarılı oldu veya herkesi yıpratan o dramatik sahne tek seferde mükemmel çekildi ya da riskli bir dublör sahnesi kazasız bitti.
Küçük zaferler yani.
Aynen öyle. Bunlar sadece işin ilerlediğini göstermiyor, ortak başarının tadını çıkarıyor ekip. Bu anları takvime yaymak, belki zor bir haftanın sonuna koymak, ekibe sürekli bir ilerleme ve başarı hissi veriyor. Uzun maratonda enerji veriyor bu. Bazen basit bir alkış, yönetmenin içten bir eline sağlık demesi bile yeter.
Bu konuda Orson Welles'in Roger Corman'a bir tavsiyesi varmış, ilginç geldi bana. İkinci çekim gününden sonra üçüncü günü boş bırakmak.
Hah, evet, o meşhur tavsiye.
Özellikle düşük bütçeli işlerde büyük lüks gibi duruyor, zaman kaybı gibi. Neden üçüncü gün boş olsun ki?
Aslında müthiş bir öngörü var o tavsiyede. Derin bir empati. O planlı mola, ekibe ve yönetime ilk iki günün ardından bir durup nefes alma, sakince bir değerlendirme yapma şansı veriyor.
Geriye dönüp bakmak için yani.
Tam olarak.
Neyi doğru yaptık, nerede zorlandık, aksaklıklar neydi, program gerçekçi mi, senaryoda bir sorun var mı fark etmediğimiz, ekip iletişimi nasıl? Bu soruları sormak için altın değerinde bir zaman.
Henüz işin çok başındayken.
Evet, belki o gün küçük bir senaryo değişikliği fark edilecek, belki programda bir ayarlama yapılacak, belki ekipte bir gerginlik varsa çözülecek. Daha büyük paralar, zaman, enerji harcanmadan, geri dönülmez hatalar yapılmadan sorunları yakalamak. Bu bir kayıp değil, aksine ilerideki kayıpları önleyen stratejik bir yatırım, akıllıca bir duraklama.
Özetlersek, bir çekim programı yapmak sadece lojistik bir planlama değil, daha çok setteki o insan deneyimini, kolektif ruhu şekillendiren yaşayan bir organizma yaratmak gibi.
Çok güzel ifade ettiniz.
Ekip üyelerini sadece birer numara olarak değil de duyguları, sınırları, ihtiyaçları olan insanlar olarak görmek, onlara empatiyle yaklaşmak. İşte bu, iyi bir filmi gerçekten unutulmaz, belki de efsanevi bir deneyime taşıyabilir.
Bu düşünceyi bir adım öteye taşıyalım mı? Şöyle bir soru geliyor aklıma. Eğer bir çekim programı gibi, hani görünüşte tamamen pratik, lojistik bir araç, e, yani zamanın ve enerjinin yapılandırılması, bir ekibin ruh halini, yaratıcılığını, sorun çözme yeteneğini ve sonuçta çıkan işin kalitesini bu kadar derinden etkileyebiliyorsa, acaba bu yaklaşım yani zamanı ve insan enerjisini sadece verimlilik odaklı değil de empati ve esenlik temelinde bilinçli olarak yapılandırmak, sinema dışında bambaşka alanlarda nasıl sonuçlar doğurabilir?
Hmm, ilginç bir soru.
Yani bu insan odaklı planlama felsefesi, mesela bir yazılım ekibinin çalışma biçimini, bir araştırma laboratuvarının projelerini, hatta bir pazarlama kampanyasının yaratım sürecini nasıl dönüştürebilir? İnsanı merkeze alan bir zaman ve enerji yönetimi acaba hangi kapıları açabilir, hangi yenilikleri tetikleyebilir? Farklı sektörlerdeki takım dinamiklerini ve başarıyı nasıl etkilerdi dersiniz?